Evet, merhaba. Deli TV, Deli Fırat, Deli ile Veli buluşması. Bu Deli Fırat da üzerime yapışıp kalacak ha, sonra ciddiye almayacaklar beni. Deli deli konuşuyor ne de olsa. Deli deli konuşuyor da bak deli deli ama içi dolu mu boş mu ona bir dikkat etmek lazım. Buyur, veli olarak soru soracaksın herhalde. Öyle bir bakışın var. Okul çağına öğrenci mi başladı? Hayırdır?
Hocam biraz kafam karışık benim bugün ya. Ya bizim ufaklık çağı geldi artık. Bir okul öncesi bir yere göndermek istiyoruz.
Evet.
Montessori falan diyorlar. Ne diyorsunuz hocam?
Ya uzun süredir söylüyorlar bunu. Yani ne diyoruz? Olabilir, Montessori olabilir. Maria Montessori'nin geliştirdiği model. Ne işe yapıyor? Bireysel sorumluluğu arttırmayı. Bireysel sorumluluk verince özgüvenini geliştirirsiniz diyor. Özgüvenini geliştirince toplumda daha güçlü bireyler çıkar. Yani olabilir. Ama eğitimde temel esas bu modeli nerede uyguluyorsunuz? Bir, yani uygulanan yerin kültürüne uygun mu değil mi? Gelenekler belirleyicidir, örf adet belirleyicidir. Buna uygun mu değil mi? Buna bir bakacaksınız. İkincisi, özgüvenin gelişmesi. Özgüven gelişecek de bu iyi mi olacak, kötü mü olacak? Her zaman kötü olmaz. Özgüven geliştirmekle ukalalık, küstahlık, hadsizlik arasında da bir şey var. Bunu da iyi koymak lazım. Yine bunu hangi eğitmenlerle vereceksiniz? Şimdi Türkiye'de okul öncesiyle ilgili o kadar fazla olumsuz şey duyuyoruz ki. Birisi alıyor getiriyor Montessori'yi. Bunun belki de bir telifi var kendi şeyinde. Açıyor, okul talep görüyor. Talep gördükten sonra hele ki anaokul çağında o çocuklar ve ebeveyn için en kıymetli olanlar. Böyle pamuklara sarıp sarmalanası, o şekilde korunası gençler. Kıyamıyorlar çocuklarına, en iyisini haliyle araştırmak istiyorlar. Böyle olunca da talep gören model nedir? X modelidir. Bu model orada başarılı olmuştur, olmuştur, olmamıştır. Sonra arkasından böyle onu kopyalayan bir sürü yer çıkıyor. Eğitmenin kim? Normal anaokulu, okul öncesi mezunu arkadaşlarımız. Peki Montessori eğitimleri var mı? Çoğunun yok. Peki öğrenciye özgüven verecek, öğrenciye sorumluluk becerisi geliştirecek fiziki ortam sağlıyor musun? Hayır, sağlamıyorsun. Bu okulları açan arkadaşlar ne? Ya genelde bir bina yaptıklarında ve site yaptıklarında bu işte çok para var diye girilen şeylerden biridir anaokulculuğu Türkiye'de. Ve dikkat edin, bir de bazen şöyle oluyor. <clears throat> Ünlü zincir vakıf okulu var Türkiye'de. İsim vermeyelim.
Onun gibi başka okullar da var. Bunların ortaokullarına, liselerine devam edebilmek için anaokuluna çok fahiş fiyatlar isteyebiliyorlar. Okulun yıllık ücreti şu anda 300 bin liraysa anaokul girişi 600 bin, 800 bin, 1 milyon, 1,5 milyon olanlar var. Alıyorlar oraya. Çok aman aman bir farkları var mı? Çok da aman aman bir farkları yok. Efendim diyor ki anaokuluna girdi çocuğumuz, biraz burada kaldı. Oo, İngilizce bülbül gibi konuşmaya başladı. Ne bir şakıyor bülbül gibi? Yani senin anaokulunda, devletin ilkokuluna, anaokuluna giden çocuğun ne şakıyor, ne konuşuyor? Temel ihtiyaçlarıyla ilgili konuşuyor. Karnım aç, çişe gideceğim, uyuyacağım. Bu sanki konuştuğu soyut konular da İngilizcesi o kadar gelişmiş. Bunlar da çok ciddi pazarlamaya şey yapıyorlar. Veliler de bunu görmeye başlayınca bir grup veli oraya gidince bizim neyimiz eksik diye böyle bir yarış başlıyor Türkiye'de. Yarış başlıyor. Liselere gelince de neye dönüyor biliyor musunuz bu? IB ile ilgili aynı şeyler çıkıyor. IB programına gidiyor, üniversitelere sanki bedava giriyor. IB programına gidiyor, sınavsız giriyor. IB programına gitmeniz, IB'de okuyan bir okulda okumanız sizi Harvard'a sokmayacak ki. IELTS puanınız esas alınacak. IELTS istemeyen ülkeler TOEFL isteyecekler sizden. SAT puanınız esas alınacak. Ama veliler arasında böyle bir şey olmaya başlıyor bu. Onun çocuğu gitti, bizimki de gitsin. Orası açıldı, bizimki de açılsın. Biz de eksik mi kalıyoruz? Kendi yemiyor, yediriyor, fedakarlık yapıyor. Bazıları ortamda hava atmak için yapıyor. Bazıları da böyle çocuğunu yere göğe koyamıyor. Son yıllarda böyle testler de satılıyordu. Efendime söyleyeyim, Viscar diye bir test satılıyor. Üstün zekalı tanısı konuyor. İki tane seyrettiği diziden, oynadığı bir tane oyundan, denk geldiği bir sosyal medya şeyinden üç kelime ezberliyor. Bu kelimeyi, bu cümleleri söyleyince hani olur da Anadolu'da boyundan büyük büyük laflar ediyor. Indigo çocuk şeyi yapıyor. Böyle velilerde bir halüsinasyon, hatta biz bazen esprisine velisinasyon diyoruz buna. Velisinasyon geçirenler var Türkiye'de gerçekten. Bunun için de harcanan paralar akıllara ziyan paralar. Yani bu işte doğru olan şey dediğim gibi adı Montessori'dir. Kendi ülkesinde, kendi bölgesinde veya belli bir şeyde uygulamıştır, başarılı olmuştur. Olabilir, saygı duyulur. Ama sizin kültürünüze uygun mu? Sizin metodunuza uygun mu? Bunu hangi eğitmenlerle vereceksiniz? Anaokullarında çalıştırılan öğretmenlere genelde çok düşük paralar veriliyor maalesef. Bunu öğretmenler programıyla ilgili de şeylerimizde de söyledik. Öğretmene hak ettiği değerin altında verirseniz öğretmen o duyguyu yaşayamaz. O duyguyu yaşayamıyor, çocuğa aktaramaz. Ve heyecanlı tutkusunu, işe bağlılığını, sadakatini aktaramaz. Getirin ondan sonra istediğiniz modeli getirin. Kanada'dan şunu aldık getirdik. Gittik bir ara Finlandiya modeli konuşuluyordu. Ya Finlandiya'nın nüfusu kaç? Alanı ne kadar? Kişi başı geliri kaç bin euro?
Sen o musun? Orada uygulanan modeli ne kendi ülkene özgülemeye çalışıyorsun, modellemeye çalışıyorsun? Bir ara Japonları söylüyorlardı. Efendim Japon eğitim modelini seyrettik. Aa çok duygulandık. Neymiş? Öğrencilerin hepsi tuvaletleri temizliyor. Türkiye'de bir tane Anadolu Lisesi'nde şimdi mesela konuşuluyor. Efendim belli okulları Milli Eğitim Bakanlığı temizleyemiyor, edemiyor. Tamam temizliyor, edemiyor diye şikayetleneceğine hadi kalkın hep beraber bir temizleyelim deseniz bir tane okul müdürü, 3-5 tane fedakar öğretmen öğrencileri ikna etseler, orayı temizlemeye başlasalar, söyleyeyim size bazı veliler isyan çıkarmaya başlar. Biz çocuğu gönderdik tuvalet mi temizlesin? Pis dediği yeri temizlesin, ne var? Yani bunun nesi ayıp? Eğer özgüven vermekse Montessori'de al sana özgüven, sorumluluk vermekse al sana sorumluluk. Kullandığı yeri temiz, tertipli, düzenli tutabilmek için bunu sağladığınızda niye kusur kalıyor bu? Öğrenci niye buna şey yapsın? Ama Japonya'daki gibi hem sistematik olarak bunu yapıyor. Türkiye'de yaptığında bazıları bununla ilgili kıyameti koparır. Ama ben size bu modellerle ilgili söyleyeyim. Ya İlla ki model arayacaksak bu topraklarda uygulanan gerçekten çok güzel modeller var. Anadolu'ya gitsinler, küçük bebelerin önüne, daha ilkokul çağına yeni gelecek, 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıfa başlayacak gençlerin önüne 50 tane koyun katıldığını görmediniz mi? Duymadınız mı? 100 koyun teslim edildiğini görmedik mi? Koyun da gidiyor, beyaz eşya dükkanını teslim ediyor, cumaya gidiyor. Belediyede işi var, oraya gidiyor. Kuyum dükkanını teslim ediyor, gidiyor. Sorumluluk vermek diyor. Versene sorumluluk o zaman. Biz diyor sokaklarda büyüdük ama ne güzel diye. Çocuğunu güvenlikli sitede bahçede oynamasına izin vermiyor bazıları. Hepsi öyle değil. Ya model arayacaksak Anadolu'da çocuğa özgüven veren, sorumluluk veren çok iyi modeller var. Bizim ilkokullarımıza gelelim bakın. Köy okulları. O kadar fedakar, o kadar eli ayağı öpülesi öğretmenler var ki. Bir köye tayin ediliyorsunuz. Tek göz bir tane okul yapılmış. Bir tane gözü var derslik olarak tek göz. Bir gözde de öğretmen kalıyor orada. Bunlar köydeki çocuklarla birlikte okulu temizlemiyor mu? Temizliyor. Sobayı yakıyorlar mı? Yakıyorlar. Hep beraber çıkıp tarlada, tapanda, harmanda, hasatta yardımcı oluyorlar mı? Oluyorlar. Hatta öğretmenlerden bazıları 3 ay, 5 ay şehre inemiyor, maaşını da çekemiyor. Sonra çektiği maaşla bir sürü kitap alıyor, oyuncak alıyor, müzik enstrümanı alıyor, getiriyor öğrencilerine veriyor. Ve peki buna ne diyeceğiz? Niye buna bir Yusuf modeli, Şerife modeli demiyoruz? Bir sürü böyle işleyen çocuklarıyla beraber o köydeki okulları ihya eden öğretmenlerimiz var. Yatılı bölge ilköğretim okulları, yatılı bölge ortaokulları, liseleri, o kadar meslek liseleri, o kadar fedakar öğretmen arkadaşlarımız var ki orada. Öğrencisinin paçasını da diken, paça dikmeyi de öğreten, ütüsünü de yapan, ütü yapmayı öğreten, akşam yemeğini birlikte dağıtan, birlikte temizleyen, birlikte üreten var, bir sürü model var. Anadolu'da model dediğimizde model çok da ama işte biraz bunun havası var tabii. Montessori, bu okulda Montessori modeli uygulanıyor. Ha, çok güzel, hemen gidelim. Ha, bu okulda Şerife Hanım modeli uygulanıyor. O kim ya?
O kim ya diyen arkadaşlara bakıyorsunuz. Böyle bir konuşan bir şey de var. İstanbul'a gelmiş. Nereden gelmişsin bacım? Anadolu'dan gelmişsin. Ankara'ya gelmiş. Nereden gelmişsin? Çevresinden gelmişsin. Neden kendi içimizle, kendimizle barışık, kendine özgüveni olan bireyler olarak hep beraber Anadolu'da işleyen şahane modeller üzerine bizim topraklarımıza özgü, bu coğrafyaya özgü, buradaki gençlerimize özgü. Evet, bizim özgüvenimiz vardı. Babalarımızla, nenelerimizle konuşmayı da biliyorduk. Ama edepli, adaplı, haddini bilecek şekilde davranmayı da biliyorduk. Bu da önemli. Bazıları veriyor. Eleştirel şeyi çok gelişen gençler yetiştiriyoruz. Eleştiri ayrı bir şeydir. Eleştirinin tekniğini öğretmek ayrı bir şeydir. Sürekli eleştirmeyi öğretmek ayrı bir şeydir. Biraz haddini bilmeyi öğretmek en önemli şeydir. Sorgulasın. Teknik olarak eleştirmeyi de bilsin ama nerede ne konuşulacağını da bilsin. Ya biz okulların altyapısını hazırlamadan, eğitmenini hazırlamadan bir, yabancı şeyleri transfer etmeyi seviyoruz. İki, alıyoruz, efendime söyleyeyim, başka isimler, havalı isimler verilince velilerden bir talep oluyor. Yani talep edenlere bakıyorsun. Kırıkkaleli muhafazakar arkadaş. Tamam. Osmaniyeli Türk milliyetçisi arkadaşımız. Efendim falan bölgede olana bakıyorsunuz Atatürk. Bunların genel özelliği baktığımızda kendi bölgesini yüceltmeleri. Böyle bir komplekse kapılmadan kendi içinden dünya çapında çok örnek olacak model. Mesleki eğitimde de var, fen liselerinde de var, Anadolu'da da var. Yatılı bölge ilk öğretim okullarında da var. Orada çoluğunu çocuğunu teslim aldığı çocuğu sarıp sarmalayan o kadar değerli öğretmen arkadaşlarımız vardı ki hala da var pek çok yerde. O bakımdan ben öyle adı şu olunca bu olunca isme takılmanızı önermem. Gidin fiziki koşullarını görün ve en çok da şunu söyleyeyim, sorun. Sizden 300 bin, 500 bin, 1 milyonu böyle çok rahatmış gibi, iki tane çikolata parası gibi isteyen okullara öğretmenine kaç para verdiğini lütfen sorun. Bunu belgelemesini isteyin. Öğretmenin hakkını teslim ediyor mu? Sonra öğretmen nerelerden mezun? Hangi ehliyeti var bunun? Buna da bakın. Okulun kurucularına bakın. Anaokulculukta bunlar çok suistimal ediliyor. Hemen kendi şahsi fikrimi söyleyeyim size. Bu şahsi fikrim gereğince ben ilkokulların, anaokulu ve ilkokullarının tamamen kamu hizmeti olması taraftarıyım. Burada özel olmamalı. Bana göre neden? İlk kez fırsat eşitliği yaşayacak gençler, general çocuğu, bakan çocuğu, iş insanı çocuğu, kurye çocuğu, hizmetli çocuğu, teknisyen çocuğu, işçi çocuğu aynı okulda olacaklar. Dönün bakın 1970-1980 öncesi Türkiye'sine bakın.
Beşiktaş İlkokulu'na bakın. Orada okuyanlara bakın. Valinin çocuğu da var, emniyet müdürü de var, orada milletvekili de var, apartman görevlisi de var. Ankara'da da pek çok yerde böyleydi. İlkokul ve anaokulu, kreşler bence özelle verilmemeli. Bizim içimizde çok değerli sorumluluk veriyor bizim analarımız, nenelerimiz, büyüklerimiz veriyordu. Şimdiki nesilde bunları vermiyorlar. Kendileri aman ben çektim yavrum çekmesin şeyinde olan ebeveyn sorumluluk vermiyor. Ya çektiğin için tamam büyük travma yaratan şeyleri verme de ama yürüdüğün yol seni güçlü kıldı. Düşe kalka ilerlemek seni güçlü kıldı. Çektiğin stres seni güçlü kıldı. Bunlarla başa çıkmayı öğrendin. Beceri kazandın, özgüvenli oldun. Bırak da çocuğun da yaşasın. Al gülüm ver gülüm her şeyi böyle verirseniz, önüne sunarsanız o çocuklardan direnç bekleyemezsiniz. Çocuğu okuldaki arkadaşıyla küçük bir tartışma yapıyor. Ertesi gün hop veli okulda. Veya bir bakıyorsunuz öğretmeni arıyor gecenin bir yarısı. Neden çocuğunu şunu tembihlemiyorsun? Sen iyi bireysin, büyüme yolundasın. Git ve çocuğunla bunu hallet. Bunu diyebilir. Bunu demiyor. Her şeyi kendisi kendi kendine çözmek istiyor. Ama onu ne yapalım? Bakın mesela üniversiteler şeyinde de önerdim. Lisans üniversiteleri o bölgeleri geliştirmek için. Bu toplumda büyük bir yarılma var. Fırsat eşitsizliği var. Kesimler birbirini tanımıyorlar. Birbirlerinden uzak yetişiyorlar. Şu anaokulları, kreşler, anaokulları, ilkokulları, hele anaokulları ve kreşleri tamamen belediyelerin uhdesine de vermek lazım. Ha belediyeler açıyor. Şu anda açılan İstanbul'da, Ankara'da belediyelerin anaokulu benim diyen ünlü okulların anaokullarından da başarılı. Çünkü orada çalıştırdıkları arkadaşlara daha iyi hak ettikleri maaşları ödüyorlar. Daha iyi sosyal şartlar sağlıyorlar. Belediyelere verelim bunu. Bir hizmet yarışına dönsün. Ve mahalle mahalle esaslayarak veririz. Semtler arası gelişme farkını da ortadan kaldıralım. Bir de öyle oluyor. Üniversiteleri topluyoruz bir şehre, İstanbul'a, Ankara'ya. Sonra ne yapıyoruz? İyi okulları da belli bölgelere toplamaya başlıyoruz. Ankara'daki en iyi liselere bakın. Toplandıkları bölge Çankaya. İstanbul'daki en iyilere bakın. Beşiktaş tarafı, Kadıköy tarafında. Peki diğer semtler nasıl gelişecek? En iyi liseleri oraya toplayın. En iyi okulları oraya toplayın. En iyi hastaneleri oraya toplayın. En iyi üniversiteleri ortaya toplayın. Orası nasıl gelişecek? Ve fırsat eşitsizliği büyük bir şey yayılmaya başlayacak. Onun için ben dediğim gibi Fin modeli, Japon modeli, o model, şu model, bu modele bakmam. Burada hala köklü güçlü eğitim fakültelerimiz var. Her şeye rağmen hala çok iyi öğretmenler var bu ülkede. Hele ki sınıf ve okul öncesi öğretmenlikte ya Ankara Hukuk Fakültesine girecek puanı alıp da sınıf öğretmenliği yazan müthiş gençler var bu ülkede.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi İktisadi İdari Bilimlere girebilecekken okul öncesi yazan şahane gençler var bu ülkede. Ya bu ülkenin kendi sembollerinden bir model yaratalım. Olur mu? Oluyor. Bal gibi de olur. Bir arada 90'lı yıllarda 90'ın başında kredili sistemi getirdi bir tane hoca. Kredili sistemde liseyi 2 senede, 2,5 senede bitirme imkanınız var veya işte derslerden erken çıkabiliyorsunuz. Nereye gidecek bu genç? Nereye gidecek? Gençlerin böyle gidip gece yarılarına kadar ders çalışabileceği kütüphanelerimiz mi var? Spor salonlarımız mı var tam teşekküllü? Yok. Amerika'da o var işte. Bilim merkezlerine gidiyor, sanat merkezlerine gidiyor, spor salonlarına gidiyor. Gece saat 1'e 2'ye kadar bu faaliyetler devam edebiliyor. Ya orada uygulanan, bir başka yerde uygulanan modeli birebir kopyalamak çok da doğru değil. Ama biz seviyoruz böyle kopya çekmeyi, gerçekten seviyoruz. Oturup uzun yıllar gelen şeyleri yapmak yerine bunun kopyasını çekiyoruz. Ben Montessori'yi falan ilk okuduğumda ama benim nenem bana anaokulunda, ilkokulunda bal gibi de bunların hepsini yapmıştı. 50 tane dana, 100 tane dana teslim ediyorlardı ya. Ben Ercişliyim ben. Gayet güzel. Böyle 10 kilometre, 15 kilometre hayvan gütmüşlüğüm de var. Orta birinci sınıfa geldiğimde bir tıra hayvan yükleyip Adana'ya götürüp teslim etmişliğim var. Sorumluluk veriyoruz, vermeliyiz. Sorumluluk verirsiniz, sorumluluk alırsınız. Öğretmenleriniz de önünü açarsınız, öğrencilerini de açarsınız. Ama dediğim gibi bana sorarsanız şu anaokuluyla ilkokul işi tamamen ama tamamen kamulaştırılmalı. Kamunun da en büyük şeyim o. Gelir adaletsizliği, kesimler arasında uçurumlar, bunlar önlenir. Buraya gidince o zaman devlet okullarının şu anda hali pür melali. Yani kötü hali. Devlet okulları vaktiyle veliler varken, güçlü veliler varken özel okula ödeyeceği paranın onda birini o okullara ödese oradaki anaokulları, ilkokulların imkanı da çok gelişiyor. Yani 400 bin, 500 bin lira, 1 milyon lira parayı oraya vereceğine Kavaklıdere'de, Sincan'da, Etimesgut'ta, Keçiören'de, yani bunu her ilin semtlerine göre söyleyelim. Biz Ankaralı olduğumuz için burada şey yapıyoruz. Bu semtlere o veliler 50'şer bin lira, 100 bin lira verdiklerinde o okulları şahane hale getirirler. O okullara özendirici hale de gelmeye başlar. Belediyeler de işin içine girince bu müthiş bir hizmet yarışına döner ve kesimler arası da hani bunlar da noter denetimine tabi olur. Tabi olsun. Semtlerde okuma esası adrese dayalı sisteme getirilir. Çok da güzel bir şekilde ilerler bu. Yapılabilir. Okulu ödediğinin onda biri. Ama bazen işte özel okuldan alıyor, devlet okuluna götürüyor. Senelik diyelim ki 300 bin lira para ödüyordu. Devlet okuluna götürdü. Orada müdür bey istemiş 5 bin lira, 10 bin lira. Çıkan olumsuz örnekler var. Yani olumsuz örneklere bakarak gerçekten çok çabalayarak okulunu ayakta tutmaya çalışan müdür var. Müdür beyler, müdür hanımlar, müdür yardımcıları, öğretmenler, gerçekten çok fedakar insanlar var hala.
Ya bu insanlar ya 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira bir katkı payı ver de şöyle bir oyun atölyesi kuralım diyor. Oo, benden katkı payı istediler. 300 bin lira veriyordun işe yaramaz bir özel okula. Niye kıyameti koparıyorsun? Benim vergilerimle kuruldu. Oradaki öğretmen vergi vermiyor mu? Bir de öyle bir şey var değil mi? Sen benim verdiğim vergilerle maaşını alıyorsun. Polis vergi vermiyor mu? Maliye memuru vergi vermiyor mu? Öğretmen vergi vermiyor mu? Ya benim verdiğim vergiyle maaş alıyorsun. Saçmalığı nedir ya? İşini kötü yapan adam varsa git onu başka şekilde hallet. Ama okulda oraları geliştirmek, atölye yapmak, öğrencinin hizmetine sunmak, onu daha yüceltecek şey yapmak isteyen öğretmenlere de böyle atar gider yapmak bence doğru değil. Ama veliler bu tür tercihleri yaparken, yönelirken bir yerlere gerçekten ciddi bir akıl tutulması yaşayan hatırı sayılır miktarda veli var maalesef. Hatırı sayılır miktarda. Okul öğrencinizi mi veriyorsunuz? Verdiğiniz zamanki yabancı dilini ölçün. Bir sene sonra ne kadar katkı sağlamış bağımsız bir yabancı dil kursunda bunu ölçün. Verdiğinizde kaç tane kitap okumuş? Yazın. Çıktığında kaç tane kitap? Hele ki bakın tekrar söyleyeyim. Yeni dünyada nedir olay biliyor musunuz? Öğrencinin hangi model, hangi metotla şey yapacağı değil. Seviyesini her geçen gün bir üst mertebeye taşıyacak, kelime dağarcığını çok geliştirecek, yapay zeka ile çatır çatır mücadele etmesini sağlayacak, soyut düşünce, kafayı doldurma, kafa patlatma, becerisini geliştirme, bunu kitap okumaya bağlıyoruz biz. Ve öyle öğrencinin hoşuna giden kitaplarda değil. Kitap okumak öyle hoşa giden bir şey de değil. Hoşunuza giden çıkarsa ne ala. Ama kitap kendini geliştirmek için hangi okul çocuğunuza ne kadar kitap okutuyor, gerçekten okutuyor. Bunu sorguluyor. Kitaptan sınav yaptıracak, kitaptan sunum yaptıracak, kitabın konuşmasını sağlayacak, kitabı tartışmalarını sağlayacak. Bunu yapan okullar zaten kazanıyor. Şimdi bizim LGS, lise giriş sınavıyla üniversite giriş sınavlarına da bakın. Ne oldu biliyor musunuz? Matematik fen soruları. Öncelikle matematik fen bilgisi değil, okuduğunu anlama. Bizim PISA'da batma sebebimiz de bu, PISA testlerinde maalesef.
Hocam vallahi doğru söylüyorsunuz. Bizimki daha 3 yaşında iPad'i falan veriyoruz eline, tableti. Böyle kendi kendine kaydırıyor, çizgi filmleri tekrar ediyor.
Oo, şahane.
Yani kitap okumuyor ama tabletle bütün işini görüyor, kendini çok geliştiriyor.
Bazen tableti öyle kaydırmaları sizin de işinize geliyor değil mi karı koca olarak? Bazen misafir geldiğinizde de işine geliyor. Al şu tableti uslu uslu otur, biz de aramızda güzel güzel geyik çevirelim. Bunu diye diye çocuklarını dijital demans yapacaklar. Yapıyorlar da. Odaklanma sorunu, dikkat dağınıklığı çoklukla bu şeyden. Ekran süresi kısıtlanmalı. Ama ebeveynler maalesef onlarla hep beraber oyun geliştirmek, onları diğer çocuklarla bir arada oturup eskiden yapılan gibi evlerimizde düşünün.
Bir tane odaya alınırdı. İşte yaşı büyük olan bir abi abla geçerdi. Onlarla oyun oynardı. Bir sürü oyun oynardı. Ha bu devir o devir mi? Evet, bu devirde de bazı şeyler kısıtlanmalı. Mesela Silikon Vadisi'nde açılan öyle ilkokullar, öyle anaokulları var ki teknolojik alet yok okulun içerisinde. Hiç yok. İğne oyası öğretiyorlar. Çelik çomak öğretiyorlar. Tarım, ekme biçme öğretiyorlar, biliyor musunuz? Bu yaşlarda olur. Bir de ebeveyn bu yaşlarda dokunacak o çocuğa, şey yapacak. Onun için biz tableti verelim orada rahatlasın. Bir de Montessori havalı bir isim buluruz. Ortamda otururken bir de güzel hava atarız. Benim çocuk IB'de, benim çocuk Montessori'de, benim çocuk şurada burada. Bir de böyle hava atmak için böyle tonla para harcayanlar var. Ya harcadığın para senin emeklilik bütçen ya. <laughs> Harcadığın para çocuğunun geleceğinden kestiğin bütçe. Yani birisine hava atmak için mi yapılır bunlar? Herkes böyle yapıyor demiyorum. Zaten dikkat ederseniz hep, hiç, herkes, kimse diye konuşmayı genelde sevmem. Ama bunlar doğru şeyler değil. Çok daha dikkatli. Bu kadar da erkenden, bu kadar da şey yapmanıza gerek yok. Aşağı yukarı 25 yıl, 30 yıla yaklaşan bir öğretmenlik şeyim var. Valla ne oluyor biliyor musunuz? Yarısı da su akıp yolunu buluyor. Yarısı da böyle. Yani o öğrenci olacağına varıyor. Siz sadece imkanlarını genişletiyorsunuz, bollaştırıyorsunuz ama ben genelde tutku, merak, o başka bir şey. Her öğrencide de maalesef olmayan bir şey. Ama bizim eğitimciler olarak yaratmamız gereken şeyler neler? Kesimler arası gelir ayrılığını çok net yaşayacakları ortamlardan uzak tutmalıyız. Eğitim kaynaklarımızı doğru şekilde kullanmalıyız. Doğru öğretmen yetiştirmeliyiz. Öğretmen, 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 öğretmen. Bakın berbat bir müfredat verirler size. Gerçekten. Teknik olarak sakat şu olan bir müfredat, öyle iş bilen bir öğretmen gelir ki, öyle derya deniz bir adam gelir ki, o müfredatı alır, kitabına da uydurur, yoluna da koyar, o öğrencilerin ufkunu da açar, yeni metotlar da geliştirir, şahane işler yapar. Ama öyle öğretmene gelin dünyadaki en gelişmiş sistemin müfredatını verin, en iyi dokümanları verin, en iyi kaynakları verin. Adam kendisini geliştirmemişse, bilgisi yoksa, geliştirmekten, konuşmaktan, anlatmaktan acizse, heyecanı yoksa öğrencileri de hiç eder, ortamı da hiç eder, hiçbir şey de kullanamaz. Onun için hep diyoruz, anaokulu, ilkokulu, efendime söyleyeyim, ortaokul, lise düzeyindeki öğretmenleri çok ama çok iyi şekilde önce yetiştirelim. Sonra bu toprakların görgüsüne, kültürüne uygun bir model ortaya çıkartalım. Var, zaten kendi kendine yapılanlar var. Sadece derleyip toparlayıp isimlendireceğiz, hepsi bu. Ve bütün kesimleri bu işin içerisine sokalım. Bu gelir adaletsizliğini, fırsat eşitsizliğini, bunları yaşamamalarını sağlayalım.
Okulların sağlayacağı ana şeyler bu olmalı. Ha bazen de diyorlar işte parasız eğitim, parasız eğitim, parasız eğitim. Çok da parasız olmuyor. En iyi fen liseleri, Anadolu liselerini kazanan öğrencilere bakın. Çokluk maddi durumu yerinde olanlar. Çünkü ortaokulda en çok özel ders onları alabiliyor. Bu fırsat eşitliğini yaratmanın da, bireyler arasında bu duygudaşlığı yaratmanın da yolu bence anaokulu, ilkokulda güzel, bizim kültürümüze, görgümüze uygun. Öğrencinin eline süpürgeyi de verecek, paspası da verecek, camları da sildirecek, yemek dağıtmasını da sağlayacak. Çok affedersiniz, dışkıladığı yeri temizlemeyi de öğretecek bir model ve orada çok net bir kamulaştırma bence.